Hazırız abi.
Siz de Sayın Başkan.
Kıymetli Malatya'nın basın mensupları, değerli haberciler, hoş geldiniz. Dün itibariyle hepimizin yüreğini sızlatan on iki Nisan iki bin yirmi zirai don felaketin yaralarını sarmak adına önemli bir adım sevincini yaşıyoruz. Hatırlayacağınız üzere bu yıl Nisan ayında gece sıcaklığı eksi on beş ile on yedi derece kadar düştüğü o zamansız don olayı Malatya'mızın sarı altın olarak bilinen kayısı bahçemizi adeta kabus gibi sardı. Son yüz elli yılın en büyük tarımsal afeti olarak nitelendirilen bu felaket kayısı üreticimizi yüzde doksan dokuz oranında yok etti. Yıllık doksan bin rekolte, fele-, rekolte kaynağı bölgemizin ekonomisini, hatta Türkiye'nin ihracat dengesini derinden sarsan bir yıkım yarattı. Edinilen bilgilere göre bu kayıp yaklaşık beş yüz milyon dolarlık sarsan bir yıkım yarattı. Edinilen bilgilere göre bu kayıp beş yüz milyon dolarlık bir ekonomik zarara yol açtı. Fındık, üzüm, elma, ceviz gibi diğer meyve türleri de bu felaketten zararını aldı. Sadece Malatya'da doğrudan otuz altı binden fazla ailemizin dolaylı olaraktan tüm Malatya'nın sofrasını etkiledi. İhracatçımız yüzde kırk beşlere varan düşüşler yaşadı ve küresel kuru kayısı pazarındaki lider konumumuz tehdit altına girdi. Bu felaket karşısında derneğimiz Malatya Dünya Kayısı Tüccarlar Derneği Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak ilk günden itibaren sahada olduk. Üreticimizin ve tüccarlarımızın acısını paylaşmak, hasar tespitlerini destekleme ve dayanışma köprülerini kurmak için gece gündüz demeden çalıştık. Ancak biliyoruz ki bu acıyı tek başımıza saramayız. Devletin şefkat eli ve yetkililerimizin hızlı müdahalesi olmadan bu yaralar derinleşir.
Mehmet mi?
İşte noktada, bu noktada Tarım Orman Bakanlığımızın öncülüğünde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kararıyla hayata geçirilen destek paketi hepimize umut oldu. Dönüm başına beş bin beş yüz T L olarak belirlenen zirai don desteği çiftçi kayıt sisteminde Ç K S kaydı çiftçilerimizin hesaplarına yatırılmaya başlandı. Bu destek toplamda dört milyar T L'lik bir kaynakla sadece kayısı değil, felaketten etkilenen tüm tarımsal ürünleri kapsayan kapsamlı bir yardım merkezi, mekanizması olarak devreye girdi. Üreticilerimizin mazot, gübre ve ilaç giderlerini karşılamaya yardımcı olacak bu ödeme, felaketin yarattığı ekonomik boşluğu doldurmak için kritik bir adım. Özellikle kayısı bahçelerinde yüzde yüze varan kayıplar karşısında bu desteğin zamanında ve adil şekilde dağıtılması çiftçilerimizin yeniden ayağa kalkması için vazgeçilmez can simidi niteliğinde. Bu destek sürecinde sonsuz bir şekilde tamamlanması emeği geçen herkese derneğimiz adına en içten teşekkürlerimi sunmak isterim.
Öncelikle dünya liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu zor günde gösterdiği liderlik hassasiyeti içinde minnettarız. Tarım Orman Bakanlığı Sayın İbrahim Yumaklı'ya felaketin hemen ardından Malatya'ya gelerek gerçekleştirdiği ziyaret hasarları yerinde inceleyerek hasarların tespitini yapmasından dolayı iradesinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Malatya Valisi Seddar Yavuz'a afet bölgesine koordinasyonu sağlayan ve çiftçilerimizin sesini Ankara taşıyan çabalar için teşekkür ediyoruz. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sami Er'e ve milletvekillerimize ve bu düzeyde çalışma yapan arkadaşlarımıza en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Malatya Ticaret Borsa Başkanımız Ramazan Özcan'ı sektörde spekülasyonlara karşı yaptığı uyarıları ve uzun vadeli strateji öneriyle üreticilerimizi koruyan tutumu için ayrıca minnettarız. Süreçte Tarım İl Müdürlüğümüz hasat, hasar tespit ekiplerine ve diğer kuruluşlarına sizlerin desteği olmadan sorunlarımızı çözüme herkesin emeği büyük. Sizlerin desteği olmadan sorunlarımıza çözüm bulmak, bulamazdık. Sevgili üretici kardeşlerim, bu felaket bizi bir kez daha gösterdi ki tarım bir kader değil, kolektif bir mücadele. Kayısımız Malatya'mızın gururu ve Türkiye'nin hazinesi olarak bu zorluklara aşacak güce sahip. Ancak geleceğe dair derslerimizi unutmayalım. İklim değişikliğinin de getirdiği risklere karşı don önleyici teknolojiler, sigorta kapsamının genişletilmesi, yeni pazar arayışları sürdürülebilir, tarım uygulamaları gibi adımlar atılabilir. Unutmayalım, dayanışmamız ne kadar güçlü olursa yarınımız o kadar aydınlık olur. Son söz olarak tüm Malatya'mıza Allah'tan bereket, hasat, bereketli hasatlar diler. Burada tüm Malatya kamuoyuna duyururuz.
Abi bir de Baskil Malatya kayısı tartışması var. Siz Şire Pazar esnafı olarak bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu Baskil ve Malatya kayısı ayrımcılığı yapılması bizi gerçekten derinden üzdü. Çünkü bu pazarı sağlayan, burada ihraç edilen yer Malatya.
Hı hı.
Baskil'in kayısı gelip Malatya'da ihraç oluyor.
Yıllardır.
Yıllardır bu böyle. Kayısının yani kayısı olduğu dönemden beri Malatya'da ihraç oluyor. Yani bu şeyi gündeme getirmeleri, siyasi bir alet yapmaları bence hiç iyi bir şey değil. Buradan da e, bunu düzeltilmesini istiyorum. Mal- Kayısı Malatya'nın kayısıdır. İhracatçı da Malatya'da kayısıyı ihraç etmekte ve yurt dışı da Malatya patentiyle, Malatya kayısı patentiyle bu kayısıyı almakta.
Başka bir arayışa girmiyor.
Ayrı, ayrıca oradaki iklimle Malatya'daki iklim aynı. Ee, Mesela Elazığ'ın bir Palu bölgesinde kayısı yetişmemekte.
Evet.
Yani bu Elazığ'ın tamamına has bir ürün değil. Çok küçük bir mikro bir alanda yapılan bir şey. Bu Malatya'daki tüm ama Malatya'nın yüzde seksen iklim o mi şey kayısı üretimine uygun. Dolayısıyla oradaki e, Şeyi bir çizgiyle, bir sınır çizgisiyle çizmek doğru değil. Bu hava olaylarıyla ya da yani iklimsel bir durum yani. Aramızdaki o küçük bir su, suyun ve onun akabindeki bir on kilometrelik alanın şeyi kayısının böyle bir tartışmaya açılmasını şey doğru kılmaz yani.
Malatya coğrafi işareti almış.